İyi geceler sevgili futbol severler. Güzel günde sizlerle beraber demetcity Diriliş Milli Gençlik ekiplerinin mücadelesini seyredeceğiz. Bu güzel mücadelede ben Deniz Can Yıldız. Elimden geldiğince sizlere yardımcı. Erdem, Emre, İbrahim top kaybı. demetcity atağa kalktı Ali ile. Ali şık bir içeri orta. Caner değerlendiremedi. Out. De sonuç verdi. Erdem. Mustafa. Uzun bir top. Kafa vuruşu geldi. İbrahim'den out. Buluşmak isteyen isim Erdem. Şimdi köşe vuruşunu kullanacak. Erdem içeri ortası, kafa vuruşu geldi. on yedi numaralı formasıyla Recep'ten. Caner. Caner kaleyi düşündü Burakcan. Dönen top. Garip bir vuruş şekli geldi. Caner. Garip bir vuruş şekli geldi Caner'den. Kürşat, Ali. Ali kaleyi düşündü Burakcan. Ali, Ramazan. İbrahim kaleye vurdu Mikail, iki hamlede üçüncü hamle. Topun sahibi olmayı başardı. Hamle. Topun sahibi olmayı başardı. Erdem. Erdem kaleyi gördü Mikail. Mustafa. Mehmet. Mustafa topu kazandı. Pası da İbrahim'e geçti. İbrahim. Mikail kalesini terk etti. İbrahim kaleyi gördü. Out. Erdem, Ramazan topu söktü aldı. Caner. Recep. Mustafa kaleyi düşündü. Out. Ali. Caner. Caner pasını aktardı Mehmet. Tersi Ali. Kaleciye karşı karşıya Ali zoru başardı. Out. Erdem. Erdem şık bir çalım. Erdem pasını aktardı İbrahim. İbrahim kaleyi gördü. Az farkla dışarıda. Out.
Mikail. Onur. Erdem. Kaleyi gördü Mikail'in. Müdahalesi yeterli değil Erdem. Top ağlara gönderdi bir sıfır. Veys Erdem Ünsal. Gol perdesini açan isim oldu mücadelenin on beşinci Mehmet. Mehmet. Pasını aktarma düşüncesi, top tekrar Mehmet'te kaldı. Dönüp vuruşu Burak. Mustafa. Erdem. Pasını aktardı Enes, ileride içeriye çavur çevrilen top. Mükemmel orta, gol getirdi. Top ağlarda. Recep golün ismi. Özür diliyorum, düzeltiyorum. Ali İbrahim Erdoğan. Skor iki sıfır. Mustafa. Mustafa şutu Mikail. İçeriye çevrilen top Mikail tokatladı. Dönen top Mikail Ramazan. Skor üç sıfır oldu. Ne Ramazan'ın. Mustafa. Mustafa içeri çevirdi. Erdem. Erdem. Şimdi Emre'nin vuruşu. Erdem. İbrahim top ağlarda dört sıfır. Halil İbrahim Erdoğan farkı dörde çıkardı. Caner. Ali top önünde buldu bir an. Korner. Erdem topu tutmayı başardı oyun sahası içinde. Erdem şıkta bir çalım geldi Erdem. Ceza sahasına sokuldu, pasını aktardı. İbrahim, İbrahim top ağlarda beş sıfır.
İbrahim farkı beşere çıkart. Erdem, oyun devam ediyor. Erdem. Erdem kaleciyle karşı dur. Oyun hala devam ediyor düşüncesindeyim. Korneri gösterdi maçın hakemi Ferhat İncedüdük. Tekrar İbrahim. Emre top önünde buldu. İçeriye çevrilen top Onur. Dönen top Mustafa. İbrahim ceza sahasında. Bıraktı takım arkadaşı Recep. <clears throat> Kürşat. Ali. Onur. Onur'un şutu. Kürşat ceza sahasında bir şut, korner. <clears throat> Resul. Kürşat. Pasını aktardı Ali. Döndü kaleye vuruşu Burakcan. Top tekrar Ali'de. Kürşat düşüncesi ne diye düşünüyorum. Ne diye düşünüyorum. Olabilir, olmayabilir. Orta şut karışık bir toptu o. Erdem. Erdem Mikail. İbrahim. İbrahim kaleyi gördü, top ağlarda. altı sıfır. İbrahim, İbrahim, İbrahim. altı sıfır. dört gol birden geldi İbrahim. Her iki ataktan birisi golle sonuçlanıyor. Diriliş Milli Gençlik adına İbrahim. İbrahim Mikail dönen top ağlarla buluştu. Resim yedi sıfır. <clears throat> Erdem. Erdem güzel çekti orada topu Erdem. Çevirdi. İbrahim'in vuruşu. Kaleci Mikail'le kaldı. Ali. Kürşat tekrar Caner. Şutu. Out. Evet evet. Mustafa. Kale boş. Mustafa top ağlarda. sekiz sıfır.
Ali. Ali uzaklardan denedi şansını Burak. Mustafa. İbrahim. İbrahim pasını aktardı Erdem. Erdem tekrar İbrahim'le buluşturdu Mikail. Ali, Burak, korner. Ferhat Küç, İnce Düdük. Kürşat, Burakcan, Ali. Oğuz topla buluştu. Ananı lan sandalye kırıldı. Oğuz. Resul, Ramazan, Resul top ağlarda dokuz sıfır. Resul dokuz numaralı formasıyla dokuzuncu golü kaydetti takımı adına. Ali İçeriye çevrilen top out. İbrahim, Mikail dönen top Oğuz. Oğuz topu kaleye paralel gönderdi. Out. İbrahim. Kadir. Mustafa dörde üç pozisyon. Diriliş Milli Gençlik adına Mustafa pozisyonu çekerek harcadı. Out. Kaleye sert bir şut Mehmet'ten geldi. Out. Vuruşu out.
Ali. Caner. Mustafa girdi araya. Mustafa. Mustafa. Oğuz. Ceza sahasında kaleye vurdu Mikail. Oğuz. Kadir. Kaleye vurdu Mikail bir kez daha. Dönen top. İbrahim. İbrahim estetik bir vuruş denemesi. Mikail'de kaldı top bir kez daha. Mustafa, Oğuz, Mikail. Dönen top İbrahim. İbrahim çizgi üzerinde Onur'un baskısı. Hakeme bakıyorum, korner. İçeriye çevrilen top. Oh. Bir korner daha. Pasla kullanıldı bu sefer Mustafa. Oğuz ceza sahasında kaleye vuruş, top ağlarda. Abdullah Oğuz Karadaş on sıfır yaptı ve maçın skorunu belirleyen golü atmış oldu.